Kapı açılmıyor. Aa, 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 aa. Adam vuracak.
Oo!
Uhuhuhu, bebeğim benim.
Şurada. Dürbünsüz vurdum.
Çok iyi. Uuu, bebeğim benim.
Kırmızıda.
Vallahi hiç fark etmez kardeş.
Kar var elimde sadece, başka hiçbir şey yok. Dur dur, şurada var mı AR? Arkadaşı kırmızıda bak. Bitirdim direkt bunu.
Bekle. Paramı da fullleyeyim de.
Karını mı?
He.
Bu arada sadece bunlar mı geldi?
Biri var. Bana doğru geliyor. Ne yapıyorsun lan manyak?
Ne oldu la?
Öldürdüm.
Bana diyorsun sandım oğlum. İbne. Öyle bir diyorsun ki. Ne yapıyorsun lan manyak diye.
<laughs> Kardeş bir şey salamınım ya.
Şu M4'ü bana sal. AR'm yok.
Benim de yok.
Ya senin ebene atlayayım ya.
Ha kardeş benim de yok.
Bu kırmızıdaki adam mıydı?
Ne yapayım Allah Allah. Bilmiyorum ki buraya rushladı direkt. Gel burada şey var. M16 var.
La şu mermileri alamıyorum.
Kardeş bu tam bir piç modu ya. Başka hiçbir şey değil kardeş.
Oyna ya. Ben valla...
Oğlum bu kadarlar mı la?
Ha?
Bir kırmızıya rushlamadık mı?
Bekle.
Ha benim şeyim yok ha.
Bir kişi ben aldım, bir kişi sen aldın. Kaç kişi atladı ki acaba?
Aynen.
Daha vardır bence.
Belki. Ya şu an biz onları görmüyoruz. Onlar bizi rahat görüyor.
Dur.
İşte ben bunu sevmiyorum işte.
Açık veriyorum işte, dur bilerek sıksınlar diye.
Şu dikey tutamağı alayım.
Oğlum her yerde kar var lan.
Lan. Ne güzel. Her yerde kar var.
Bir şey yok.
Ben
Skopum yok ama işte.
2x var, vereyim mi? Dikey var burada.
İki var kanka da. İki yetmiyor ki.
Aa, gördün mü adamı? Görmemişim. Ne yetmiyor lan?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Yok bir şey. Beni mi bitireceksin? Ha.
Aha. Alev.
Ne oldu lan?
Arkadan biri sıktı. Alev gizleyici. Aa, dibimden sıktı.
Neredeydi lan? Neredeydi?
Arkada. Tepede bir daha var.
Hangi arkada? Hangi tepede amına? Hangi tepede lan? Biri sıkıyor. Sen mi sıktın lan?
Hı.
İki var. Oo, seviye 3 kask. Uzatılmışı da al. Bir de şey yok mu ya? Al burada tava mava var bunda, al bunu. Skop yok mu ya bunda?
Oğlum sıfır kask varmış.
Sıfır mı?
Kask 3'e. Aldım, sen almamışsın.
Aldım ben. Aldım ha, kafamda aynı adamdan aldım.
Kafamda. <laughs> Kafanda mı?
Bak.
Tamam, güzel.
Gel şu çatışmaya gidelim ya hadi. <clears throat>
Bootcamp'i de hiç lootlamadık bu arada.
Kardeş daha neremize tutana kadar.
Şurada birini daha vurdum ya. Gel onu da lootlayacağım, bekle. Al. Sen mi sıkıyorsun ipne?
<laughs>
Vuruyorsun ha burada. Normal PUBG'deki. Oo, komp mop varmış bunda.
Ne varmış?
Kompansatör.
Şu yukarıda tepeden ya. Onu satayım.
Aklım gitti lan.
İbne iyi sıkıyor ha.
Kardeş bu kadar kan fışkırdı benden ama.
Canın gitmedi ama çok.
Neredeydi onlar?
Burada burada.
Evet.
Bu o pusan ip neydi işte? Hiçbir şey yok. Botmuş herhalde lan bu.
O tepede daha var ya.
Bu arada red zone'dayız.
Gir binaya da bekle işte.
Boost içiyorum. Gel sana şey vereceğim. Gel yanıma.
Ney? Ne vereceğim?
Attım buraya. Namlu ucu.
Namlucum var. Her şeyim var benim.
Sen içeride dur da.
Bir tek scope'um yok.
2x vereyim mi?
İki var ya.
Ananı satayım.
Yetmiyor ki kanka. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Lan oğlum ne adamsın.
7 tane kit var. Kit istiyor musun?
Kitim 3 tane var ya.
Boost'umu da içeyim de.
Tepeye çıkmamız lazım. Aha.
Ananı. Bu bot da herhalde bu da.
O bot bot. Bu çok belliydi bot.
Dur lootlayayım onu da.
Kardeş bir scope çözersen iyi olur ya.
Dur. Ya scope ben de bakıyorum da. Yok ki. Bana sıkıyor la biri.
Ama.
Neyden sıkıyor?
N E mi?
Ne yönü?
N mi N E mi?
Ne?
Bir şey gözük.
Bot değil bak. Normal adam. Gel.
Dur tepeden bakıyorum işte.
Tam göremedim nereden sıktığını. Skopum yok diyorum.
Ha, alan geliyor. İlla ki görür. Yakın geldi.
Gördüm gördüm gördüm. Vurdum bir tane, gelmen lazım.
Nerede?
Hangara girdi. Yanımdaki hangara.
Çıktı. Kırmızıya.
Ne tarafta?
Şu sıkan adamı görebilsem bir de. Bir de bana buradan sıkan var. Karlı. Aha geliyor. Hangarlara geliyor.
Benim buraya mı geliyor?
Girdi, hangara girdi.
Sağ. Ölme la. Neyse abi hadi gidelim.
Kompa aldım sana. Kim sıkıyor la?
Nasıl ya?
Biri sıkıyor sana.
Oğlum ne oluyor? Oğlum ortalık çok karıştı.
Biri sıkıyor sana.
Oğlum çok karıştı ortalık.
Nerede nerede?
Oğlum 250 de.
Bayıldın değil mi?
Evet. Geldi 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 geldi.
Sis yok amını sikeyim. Dur şu tepedekinde.
La kaldır direkt kaldır. La beni kaldır kaldır.
Safe'sin değil mi?
La safe değilim de kaldır, bir şey olmaz, kimse yoktur.
La tepede la adam.
La al beni ya.
Götümü dönüyorum. Sen de dön. Tavaya sıksın.
Ben şey
Götünü dön götünü. Al sana scope.
Vallahi mı la? Son maç.
Adam bu tepede bir yerde de. Gel gel gel, kit basıyorum ben.
Oğlum bu alan niye bu kadar çok vuruyor da ilk ya bu.
Biri çok yakın bize. Tepede bak, burada önümde.
Ananı satayım. Kim oğlum o?
Ananı satayım.
Nereden la?
Bayıldın mı yine?
Kardeş. Evet. Altımda. Ağaçta 305 ağaç.
Göremiyorum göremiyorum. Hangi ağaç?
305 ağaç 305. Nice'sin be. Ölüyorum ama çok hızlı ölüyorum.
Götünü dön, götünü dön şu tarafa.
Oğlum sokayım.
Benim döndüğüm yöne.
Ya oğlum koşuyorum arkada yiyorum.
Sağlı koş, sağlı koş. Sağlı koş gel. Gel gel gel, sağlı koş.
Dur dur can basayım oğlum, öleceğim, alana öleceğim.
Beni takip et, beni takip et. Canına bas, beni takip et.
Koş. Koş la koş la koş. Daha karım şu saatten sonra
Ben elimde karla geziyorum. Gel la soldan, nereye gidiyorsun?
öldüm galiba.
<laughs> Ya sen <laughs> öldün mü bayıldın mı?
Bayıldım.
Ya senin <laughs> oynayacağın oyunu. Gitme suda boğulacağım lan.
Yok canım.
Lan nasıl kaldıracağım seni orada?
<laughs>
Armut.
Karşıya geçiyorum işte.
Dur dur.
Kitle hatta bari.
Oynayacağın oyunu sokacağım ya.
Aa. Hadi sevmiyorum şu modu işte, çok tedirgin oluyorum.
Bas hemen.
Ya basmıyor. Öldüm.
Canını topla hemen. Canını topla. Atla atla atla.
Dur dur dur. Oyun çok tehlikeli oldu şu an.
Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim.
<laughs> Bas bas bas.
Ben yanmadım, ben yanmadım. Lan o kadar.
Güvenli bir yerde durak da gel. Kaç kilim var şu an?
9.
4'te bende var.
Ha, drop var. Burada adam olabilir.
Almışlar. O var zaten. Sıktı bak. Burayı bir alalım.
Almamış, almamış.
Burayı bir alalım artık, dur.
Önce can topla, can topla.
Kardeş kit şeyim yeleğimi koyayım da şuraya.
Bandaj sarıyorum.
Bir seviye 2 yelek yok.
Gördün mü adamı?
Yok. Ona doğru ufak ufak yaklaşıyorum.
Karşıda gel.
Kardeş sakin ol.
N20.
Gördün mü?
Bu tarafta yok, görmedim de. Oradan sıktı.
Kardeş bu 4x'i
Sisin var mı?
cisim var mı? Var. Bir tane var.
Drop'a atsana.
Drop.
He. Adam drop almamışlar. Ay gördüm.
Geldi. Nerede? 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 Yerini söyle. Yerini söylesene.
Safe'im, safe'im, safe'im. Koş koş koş. Arkadaşım bayılttım, koş. Koş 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 koş. Alan.
Bir sus lan.
La adam uzakta, koş.
Lan sus sus. Lanet olsun yüzüne sıçayım.
Oğlum az bu tarafa gelsene. Niye ta oradan kaldırıyorsun? Götün gözükecek. Neyse, sıkıntı yok.
Gözükmez ondan.
Koşuyor arkadaşına.
Koştu zaten de. Ben şu evleri bir alayım tekrar da. Neredeler şu an? Noise abi. Düşeni mi öldürdün yoksa?
Ağaçta bayılttığımı öldürdüm. Kit basıyorum. Ağaçta, ağaçta, ağaçta. 355. Şu hemen kayanın arkasında bak. K'daki. La nerede? Sağda başka bir daha var. Başkası burada onu.
Şurada 35'te kayada. Kardeş bu adam hile mi?
Yok yok.
Ama neden adam kayadan daha çıkmadan beni kutunun arkasından vurabiliyor?
Göremedim. Nerede? Nerede? Söyle bir.
Kaya önümdeki kayada ya.
Bekle, canımı topluyorum. Oğlum son tek adam, tek adam, son adam.
Ah be! Koşuyor. Bana geliyor. Drop'a geldi. Drop'un yanında. Ağaçta. Drop'un yanındaki ağaçta. Can bastı. Koşuyor, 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 koşuyor. Kayaya geldi. Benim yanımda şu an. Patladı. <laughs> Gerizekalı.
Yeah, efsane oyundu. Baba efsane oynadı. <laughs> Yatalak oldu ama.
Harbiden yatalak oldum, bu nasıl bir oyundu ya?
Güzeldi. <laughs>